Aslanımdan iyi haberler aldım ya, dünyalar benim oldu.
Allah'a şükürler olsun validem.
Maşallah çalışkan çıktı kız. Güzel olduğu kadar ağırbaşlı. Bozulmazsa saygılı da. Victoria, Sümbül ve sen bu kızın Müslüman olmasını sağlayın. Adını da hemen koyuyorum. Hmm. Evet, buldum. Sadakatinden gelsin adın. Sadıka olsun.
Sadıka gel, Valide Sultan adını koydum.
Sultanım, çok mutlu ben.
Victoria, aç kalacağım. Yemek bitti, geç kaldın.
Ayşe Hatun. Onun adı Sadıka oldu. Bundan böyle Sadıka denecek.
Müslüman mı oldun?
Ya sabur. Çok soruyorsun. İşine bak işine. Sadıka, hadi sen bir daha Valide Sultan'ın dairesine git, elini öp.
Peki, hayırlı akşamlar.
Hmm. Hayırlı akşamlar.
Sadıka kaldır sofrayı, istemiyorum bir şey.
Bu vakitte ne yapıyorsun odada?
Yatağımı düzeltiyorum.
Valide Sultan yanında olman lazım değil mi?
Dinleniyor.
Kıyafet değiş dedi.